Şimdi kim bulacak bu içimizdeki muhbiri? Ha? Bir daha sana hayatta böyle bir iş vermem, haberin ola.
Niye ki müdürüm?
Oğlum, hem işin başından aşkın hem de çarşıyı pazarı karıştırıyorsun. Daha sessiz biri lazım.
Sessiz. Ben bu işi kime vereceğimizi biliyorum müdürüm.
Alo. Alın, alın içeriye gelsin, alın. Geliyor seninkisi. Buyurun Selim Bey, nasıl yardımcı olalım size?
Ben size yardımcı olmak için geldim.
Nedir bunlar?
Kadir Adalı isimli başkomiserinizin usulsüz gözaltıları ve ofisimi basıp bana silah çekmesine ilişkin suç duyurusunda bulundum.
Sen Selim Bey'in ofisini mi bastın?
Yok estağfurullah müdürüm. Biz şehir eşkıyası mıyız ya? Bir kapı mevzusu vardı da onun için yardımcı olmaya gitmiştim kendisine.
Ne kapısı?
Ofisimin camını silahla patlattı.
Ne yaptı, ne yaptı?
Yatsın kalksın dua etsin bunun kafasını, gözünü patlatmadım.
Şşt, Adalı. Laflarına dikkat et. Senin karşında bir avukat var.
Kim bu mu? Bu kırk ayak bu. Bunu baştan aşağı sallasam bundan çete üyeliği bile çıkar. Bundan her türlü şey çıkar.
Bak, bu benim kartım. Yanında bulunsun. Meslekten atılınca belki bir işe ihtiyacın olur. Şirketimin otoparkında çalışacak birini arıyoruz bu ara.
Ulan senin o dalağını, senin o ciğerini... Bak bana bak.
Bas, Adalı, Adalı. Tamam, tamam, bas, bas. Bas geri. Allah Allah. Tamam Selim Bey. Aldık dilekçelerinizi. Başka bir şey var mıydı?
Şimdilik yok.
O zaman işimiz gücümüz var. Daha fazla bizi meşgul etmeyin. Bana bak ulan. Bundan sonra sen Veli Cevher dosyasıyla ilgilenmiyorsun. İşte o kadar bitti.
Neden ama? Niye?
Bitti.
Ya müdürüm.
Ya sen ne müdür dinliyorsun ne de başka bir şey ulan. Ofis basmakla, cam patlatmakla olur mu bu iş? Biz işimizi kanunlarla yürütüyoruz lan. Eşkıya mıyız biz? Al. Adam suç duyurusunu yapmış. Dava iznini de aldı mı sana kafadan 24 ay istirahat verirler Adalı.
Onun benim.
Müdürüm. Eyvallah sen benden bu dosyayı alsan bile ben bu davanın peşini bırakmayacağım. Bu böyle biline.
Bak, yemin ediyorum yaşına başına bakmam, ayağımın altına alırım seni ona göre. Şimdi çık git odadan. Benim asabımı daha fazla bozma. Çık git, çık. Hadi bekleme yapma hadi.
Sen rapor falan mı alsaydın?
Niye?
Yani kötü görünüyorsun. Yani kötü görünmüyorsun tabii ki. Güzel görünüyorsun da şey için dedim, biraz dinlenirdin en azından.
Adem.
Abi. Buyur abi.
Şimdi şöyle bir durum var. Müdür Veli Cevher dosyasını benden aldı.
Ne diyorsun ya? Niye abi?
Öyle yani. Bu Selim Gür denilen var ya, bana dava açmış.
Eyvah eyvah.
Sen şimdi Selim'i de asıl mesele şu. İçimizde bir muhbir var.
Ne muhbir abi?
Bayağı kanlı, canlı biri. Veli Cevher'e yaptığımız operasyonda o yüzden patladı. O yüzden Galip öldü. Onu sen buluyorsun.
Abi o işi bana yıkma, gözünü seveyim.
Lan abine. Bak. Şş. Bu şubede en çok güvendiğim adam sensin. Bir tek sana kefil olurum. Bir tek. O köpeği buluyorsun. O kimse onu buluyorsun. Buluyorsun onu. Haydi.
Bayağı güzel gol oldu bu bana.